Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda annem var. Bugün annemle beraber 4 renk boyama challenge yapıyoruz. Şimdi burada kalemlerimiz var böyle keçeli kalem. Burada kuru kalemlerimiz böyle. Burada da böyle fosforlu renk keçi kalemlerimiz var. Burada da işte marker kalemler var böyle. Gördüğünüz gibi. Şimdi anne kimden başlayalım? Gözümü kapatacağım şimdi.
Öyle mi?
Evet.
Tamam. Ben kapatayım.
<laughs> Arkadaşlar annem tam bilmiyor. Şimdi bekle şöyle. Şimdi ben bunları karıştıracağım anne, tamam mı? Böyle yerlerini sen de buradan 4 tane renk seçeceksin.
Hı hı.
Her birinden bir tane. Şöyle. Tamam. Şurayı karıştırma anne, tamam mı markerleri?
Tamam.
İlk başta şuradan başla ya da istediğini al direkt. Bir tane.
Tamam.
Tamam, onlardan bir tane aldım.
Bir,
Oo, çok iyi gidiyorsun.
iki,
Çok iyi.
üç.
Oo, bir tane. Anne şu markerlardan al, marker.
Marker.
Hı?
Tamam. Dört.
Oo, aç.
Aa, çok güzel.
Siyah var sadece.
Siyah mı bu?
Evet. <laughs>
Tamam olsun. Şimdi sıra sende mi?
Şöyle arkadaşlar göstereyim. Anneminkiler bunlar. Allah. Şöyle. Böyle renkler. Şöyle siyah bu. Al anne şuraya.
Tamam.
Şimdi sen karıştır. <laughs> Peki şunu şöyle. Ha.
Tamam.
İstersen sen gözünü kapat.
Tamam.
Bunu aldım.
Bir. Tamam. Koy.
Şimdi buradalar mı? Nerede? Peki boya kurşun kalemler bura mı?
Sola doğru götür elini. Sol. Evet, o tarafa git.
Bura. Bunu aldım.
Tamam.
Markerlardan. Şunu aldım. Kaç oldu?
Şimdi bir tane şey alman lazım. En sağdan, evet.
Ha, o şeyde.
En sağ.
Sağ.
Evet, onlardan birini.
Bu.
Tamam.
Ay, sarı aldığımı tahmin ettim, yemin ederim.
<laughs>
Ya bu kötü olmuş. Ay, iki tane yeşilim çıktı.
Ay. Evet. Yapacak bir şey yok şansımıza bunlar. Başlıyor muyuz?
Ay. Tamam, başlayalım. Şimdi anne ilk başta arkadaşlar göstereyim. Arkadaşlar benim için yeşil çok uygun çünkü yaprakları boyayacağım böyle çeşit çeşit. İki tane renk olduğu için. Ay, benimki de öyle.
Tamam.
Şimdi 1, 2, 3. Bu arada anne bunlar da şimdi hani diyelim bu böyle koyu bir renk ya, bastırarak da boyayabiliriz. Böyle açık da yapabiliriz.
Tamam.
Arkadaşlar ben ilk başta böyle kurşunla başladım. Yeşil kurşun. Ay.
Arkadaşlar ses
Hı hı.
en gıcık olduğum bir ses.
En çok sevdiğin şey boyama yapmak, resim yapmak ama kalem sesini sevmiyorsun. Nasıl olacak?
Evet. Ya ama işte sulu boya başka şey yani.
Evet.
Yani kurşun kalemle de işte şeyde yapıyoruz.
En uslu boya sulu boya.
<laughs>
<laughs> Çok sessiz değil mi?
Evet. Bir de yani böyle çok yayılan bir şey de değil böyle şey yağlı boya, akrilik. Direkt onlar bir koy oraya bir yanlış bir yere gitti mi iş bitiyor. <laughs>
<laughs>
Ay. Arkadaşlar ben şu an böyle yapıyorum. Böyle aralarını boş bıraktım. Şimdi bu koyu ile yapacağım. Bakın şöyle göstereyim. Şu koyu ile yapacağım. Hatta şöyle koyayım ben renklerimi.
Tamam. Ben de burayı boyadım.
Oo anne ne ara boyadın?
<laughs> Şimdi
Ha sen göstersene arkadaşlara.
şöyle ben çerçeveyi boyadım. Kurşun kalemle. Şimdi şöyle bir renk yapayım.
Ay.
Çok ses yapıyor.
Aa markerlarla boyuyorsun.
Hı hı.
Ay ama markerlarla başka <laughs> renk yapamazsın, haberin olsun.
Evet.
Çünkü onlar bayağı kalın olduğu için arkadaşlar. Bir de bunların incesi var ama almadık. Ay. Elim yoruldu.
Çabuk pes ediyorsun bakıyorum.
Ya pes etmedim yani. Ay. Ama pozitif yazıyor <laughs> dergide.
Hı hı.
Ay. Arkadaşlar benimki böyle böyle gidiyor işte. Sonra aralarını o koyuyla yapacağım dediğim gibi. Aa çevirmişim. Neyse bir şey olmaz. Şöyle yapayım ya da ben rahat.
Uy. Ama benimki böyle doğayla alakalı olacak. Doğa. <laughs> Aa tamam, tam uydu. Çok iyi. Arkadaşlar tam uydu derken yani hani bazenleri böyle böyle yaptığında şurada iki tane boşluk ya da iki tane boyama gerekiyor ya, orada benden sorun olmadı. Hadi hemen burada. Tamam. Ay <laughs> senden alacaktım. Evet arkadaşlar, bu yeşil aldım. Wow, aynı boyuyorlar neredeyse. Ya. Of. Ya arkadaşlar ya bir fark olmadı. Bakın şu ikisini boyadım. Bir fark olmadı şu ikisi. Bunlar boş. Neyse bir şey olmaz. En azından bunu da kullanmış oldum. Şurası.
Çok benziyorlar tonları.
Evet. Ben bunu daha koyu bekliyordum ya. Bakayım seninki. Aa, sen de güzel boyuyorsun. Ses. Ben bakayım. Mavi çok güzel ya. Mavi güzel çekti. Aa bir de pastel renk. Arkadaşlar pastel renk çok güzel boyuyor. İyi seçmiş. Benimki pastel mi? Benimki. Aa benimki de. Bekle. Ay yok, benimki değilmiş. Bekle, patato yazıyordu ya. Patates diyor.
Patates rengi mi?
<laughs>
<laughs>
Ama olsun ya. Böyle arkadaşlar şöyle bir şey fark ettim. Böyle açık boyadıklarımla aynı olmuyor rengi mesela bakın. Aa bak burada gözükmüyor. Şimdi bekle. Ha tamam. Arkadaşlar bakın mesela şunları kuru boyayla boyadım bakın. Açık değil mi ama bu koyu. <laughs> Yani belli oluyor hafiften ama şu alt yok. Belli olmuyor alt. Aa, güzel boyuyorsun arkadaşlar da göster.
Aa, yeni bir yöntem buldum.
Evet, benimki böyle. Devam ediyor.
Benimki de böyle işte.
<laughs> Mutsuz musun?
İşte. İşte.
<laughs> Biraz mutsuzluk seziyorum ama.
<laughs> Aynı renk çıkması kötü oldu ya. <laughs>
Bunu çok az ama bu boyamaz ki.
Bakayım.
Bak, boyamıyor.
Aa, o zaman şuradan bir tane bakayım. Aynı pembe şu var bak. Al bu.
Bu mudur?
Bak bir. Ama şey değil.
Yok, bu mor gibi bir pembe.
Evet. Bir de anne ben anne onunla boyamak zorundayız.
Bir dakika, tamam ben hallederim. Bence şu pembe. Bu uyabilir bana.
Yok.
Şu.
Hiç alakası yok. Ben biliyorum.
Öyle mi? Şuradan aldım. Şu.
Ha ama yok. Ha evet, o kuruduğunda biraz.
Evet, bu olabilir.
O kuruduğunda hafiften oluyor.
Tamam, bu olur.
Ya onu yerine koy. Şunu. Allah. <laughs> Yok. Arkadaşlar hızlanmam lazım. Anne bu arada neydi? Önce bana artı bir puan.
Öyle mi?
Evet. Ay. Allah düştüm. Boya düştüm. Daha doğrusu kapağı düştü. Geldim. Bak, böyle takılabiliyor muyum? Bekle. Tamam takıldı. Şöyle. Hadi benim yapraklar bitti hadi. Ay şuralar. Arkadaşlar sonunda benim yapraklar bitti. Şimdi buraya koyalım. Hangi renk alsam? Şu Allah gidiyor. Renk gidiyor. Şundan alacağım, kahverengiden. Potato bro. <laughs>
Tahta brown.
Burayı.
Şu nasıl bir renk acaba?
Anne.
Pardon.
<laughs> Kaçsana orayı.
<laughs>
<laughs> Ay.
Anne ben biliyor musun bir yöntem biliyorum, daha iyi oluyor. Ama sana söylemeyeceğim.
Nedir? Öyle mi?
Çünkü daha kolay bir şey. <laughs> Şimdi sarıyı alacağım. Acaba sarı gözükecek mi? Ama bak oldu.
Hı hı.
O kuruduğunda oluyor öyle. <sighs> Anne bak bu elimle boyuyorum ama bu elim ağrıyor. Nasıl <laughs> oluyor? Aa, ya bana şu neydi? Yeşil yaktı beni, yaktı.
Hı.
Ya yeşil.
Sen de farklı yerlere kullan o yeşili. Hepsini niye yaprağa boyadın?
Yaprak yeşil. <laughs> Hadi hadi. Annem daha önde ya. Anne göster bir.
Hı.
<laughs> Of.
Evet, benim şöyle.
Benimkisi de böyle. Şimdi yapraklar bitti böyle.
Hı hı.
Arkadaşlar <laughs> arkası peki. Mecbur onlarla boyayacağım yine. Şimdi şöyle. Ya arkadaşlar. Aa, arkadaşlar yeni bir renk yaptım. Göstereceğim bittiğini. Sarıyla da yakıştı bayağı.
Arkadaşlar. Galiba ben kazanacağım.
Ya ben ne bakıyorum gerçekten, ben ne bakıyorum arkadaşlar? <laughs> Allah söyleyen de yok. Arkadaşlar bakın böyle şurası çok güzel bir renk oldu. Hızlı olmam lazım.
<laughs>
Hızlı. Şu kahverengi kullansam mı? Kullanmasam mı? Ya orayı kullanayım ya. Kullanayım. Ben şöyle yapacağım. O pembe çok iyi ya.
Çok güzel. Bak baksana sana gösteriyorum Elif. İki seferde boyuyorum. <laughs>
Ay yuh.
Çok güzel denk geldi böyle.
Tamam benimki de bitti. Tamam orası bitti. Hadi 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 hadi. Elif Elif Elif.
<laughs>
Sarı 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 var, sarı var. Ay bak bunların da kan tarafı var. Ay. Ben kazanacağım. Ama bari taşınmamak da önemli.
Tabii ki.
Ya annem çok güzel boyadı. Aha bu da tam oldu. Hadi benimki bitti. Hadi hadi Elif. Boya boya. Aha babam geldi. <laughs> Arkadaşlar babam geldi. Ya anne sen kazanıyorsun. Arkadaşlar. Anne kazanacak. Niye?
Ay yani sana siyah gelmeseydi çok iyi olurdu değil mi?
Neden?
Ben daha güzel olurdu siyah gelse. Ay siyah gelmeseydi.
Evet.
Of, senin daha çok işin var. Hadi Elif, bitirebilirsin Elif. İnanıyorum sana. Bitti hadi, hadi, hadi bitti. Çok az kaldı hadi. Anne bitti. Aha da bitti.
Hı.
Bitti. Böyle oldu. Ya bir puan aldım bak şimdi anne. Söylemesi değil yani. Bir puan aldım. Şöyle hatta Elif de yazayım. Elif. Peki sen buraya Burcu yaz.
Ben zaten bitirmiştim.
<laughs>
Sadece üzerinden geçiyordum tekrar.
Ha, buralar boyamayacak mısın?
Buraları boyamayacağım. Oralar beyaz kalsın şimdi.
Çok boş onlar.
Sen de boyamamışsın. Bak.
Ama onlar zaten dış katman olduğu için ama senin hepsi var.
İki yeri. Bence böyle çok güzel.
Tamam şimdi ben bakayım.
<laughs>
Çok yoruldum. Gerçekten çok yoruldum.
Bakayım.
Hangisi?
Güzel olmuş.
Gel şimdi puanlamaya geçelim.
Kendimiz mi puanlayacağız?
Evet.
Peki.
Aa, babama da puanlatabiliriz.
Baban gitti ama sanırım.
Çağırayım mı? Burcu. <laughs> Ha. Şimdi ben de babam şey yapalım. Baba! Ya bir puanlama yapar mısın? Arkadaşlar babam dışarıdan geldi. Bilmiyor.
Sen gidip göster istersen.
Ya bilmiyorum.
Hadi göstersen gel.
Ya da ilk başta biz kendimiz puanlayalım sonra babamı gösterelim.
Ama biz kendimiz objektif puanlayabilir miyiz sence?
Bence olur. Sana 10 üzerinden 7 veriyorum.
Tamam, ben de sana 7 veriyorum. <laughs> Neden 7 veriyorum biliyor musun?
Bak bak.
Bak şimdi.
Ama sende çok boşluk var.
Hayır bak şimdi.
Buraya niye boyamadın?
Ya o benim tercihim. Ben buraları beyaz gibi düşündüm. Beyaza boyamak istemedim.
Ama ben de buraları boyamak. Var yani.
Boyamasaydın o da senin tercihin. Şimdi bak benim boyalarıma bak. Ne kadar dolu dolu hepsi bak. Çok muntazam.
Tamam.
Ama sen bak hep fark etmez buradan alabilirdin yine ben de aldım.
Ama benimki zaten bitik tam. Ama benimkilerden orada yok ki.
Sen ama bak çoğunu böyle hep şey yapmışsın. Özellikle yeşilleri.
Tamam bak sende de var. Sende de var. Bak sende de var. Sende de var.
Ama bak benim bir tek bu renk.
Sende de var. Sende de var.
Senin yeşil öyle.
E ne olmuş? Bak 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 burada da var. Bak bak burada da var.
Ya ama bak ne kadar düzgün duruyor. Bak baktığında hiç boşluk ama seninki bakınca bak bazıları açık yeşil bazıları koyu.
Tamam benimki de öyle duruyor.
Farklı kalem mi kullandın oralarda?
Evet.
Mesela şuraları birazcık daha bastırabilirdin.
Hayır anne bastırmadan ben yeni böyle renk yaptım.
Ha tamam o zaman. O zaman ikimiz de 7 puan mı? Arkadaşları da gösterelim. Onlar beğensinler.
Gösterdik mi? Evet.
Tamam.
Tabii bize yazamazlar. <laughs> Yazamazlar.
<laughs> Evet.
Çünkü yarım kapalı. Bekle babam çağırmam lazım.
Babanın işi uzun sürebilir yeni geldiği için.
Ya da ben göstereyim.
Sen göster gel.
Ben gösterip geliyorum. Odamda galiba. Baba. Benimkine saçtı. Niye biliyor musun? Dedi ki seninkinin renkleri daha uyumlu dedi.
Tamam.
Bence de öyle.
Sen mi kazandın?
Evet.
Tamam. O zaman Elif kazandı.
Evet.
Tebrikler.
Tebrikler. Tebrikler.
Bay bay yap.
Tebrikler.
Tamam.
Tebrikler. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.